Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Cem ve bugün sizlerle yeni bir Minecraft Survival videosundayız. Yanımda Emir var.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda beraberiz.
Aynen. Hemen şu ray sistemini gösterelim arkadaşlar.
Geçen bölümde yapacağımız küçük.
Aynen. Yaptık arkadaşlar burayı. Böyle biniyorsunuz.
Evet, orta iki koridor merdiven.
Aynen.
Tabii çok bilmiyor da.
Böyle iniyoruz.
Yani inme kazısı da işte çıkarken güçlendirici ray lazım.
Aynen.
Çıkıyor ama yap.
Aynen onu yapacağız.
Evet, ileride. Ama bunu yani güçlendirirsek videoda yaparız diye düşünüyorum.
Aynen. Şimdi şöyle de böyle de çıkıyoruz.
Bu önemsiz bir şey sonuçta. Ne olduğunu biliyorsunuz.
Aşağı düştü. Buradan da yukarı çıkıyoruz. Bu bölümde arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Gel Emir.
Evet, evet biliyorum. Şey ama e, girişini farklı bir şey yap.
Aynen. İlk başta bir Nether'a gidip güzel bir... Aa,
Tam seviyoruz bak.
<laughs>
<laughs> Aa, hasatlar da olmuş arkadaşlar. Onları toplayayım dur.
Aynen.
Aa, full olmuş.
Ya bu girişi falan düzenleriz de. Ee, ilk önce bir Nether'a normal gidelim.
Evet.
Sonra o Nether'dan bir şeyler toplayıp e, yapacağımız dekorasyon için bir şeyler toplayıp geri gelip o dekorasyonu yapacağız.
Evet. Ama bu bölüme yetişir mi hepsi bilmiyorum.
Evet. Efendim?
E, hepsi bu bölüme yetişir mi belli değil.
Aynen.
yirmi iki tane wheat var lan.
Şimdi obsidyenlerimizi alalım. Çakmak taşı varmış zaten, şunu koy.
Şuradaki tavuğumuz büyüdü bu arada kanka.
Hani neredeydi?
Şurada bak, şurada. Camın altında, şu arkada.
Ben unutmuştum ha onu.
Ben de unutmuştum, yeni gördüm. <laughs> Yumurtlamış.
<laughs>
Yumurtası dışarı çıkmış. Al.
Ee, bir tane de demir alayım.
Al vitamin.
Hemen hop. Çakmak taşı yaptım. Şimdilik öyle bir yere, öylesine bir yere yapalım. Şuraya yapalım mesela.
Kanka daha. Ha, sonra burayı kırıp dekorasyonunu yap.
Aynen.
Anladım.
Ya yanlış yaptık, dur.
Hayda.
İki saat kır.
Evet, Iron set olduk bu arada video dışında.
Aynen. Bir önceki videoda bayağı bir toplamıştık.
<clears throat> Yani biliyorsunuz. Eğer nereden geldi diye sorarsanız hemen videoda bakabilirsiniz üçüncü bölüme.
iki, üç, bir, iki.
Evet. on beş like gelmedi bari beş like alalım.
<laughs> Şimdi şuraya bir blok koyacağım.
Bak şimdi bak bak bak. Yanlış yaptın.
Nasıl yanlış yaptım?
Doğru mu yaptın? Ya ben ne güzel trolleyecektim, buraya greve koyacaktım da.
<laughs> Neyse şimdi çakmak taşını çakmaklıyoruz. Açılışa hazır mısınız?
Çak ona.
Çaktım ona.
Ne güzel çak. Hadi gidelim. Cehennem isteyerek gidiyoruz evet.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ay.
Aha geldik.
Aa, Rast olabilir. Bir saniye. Oo, on dört can koyuyor. Ben de diyorum oyunum niye kasmıyor?
Ayarlar, video ayarları, şunu düşüreyim ben.
Aa, yanıyormuşum ben, yanmıyormuşum gibi yani.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan netherrack toplayacağız.
Aynen.
Bayağı topla kanka.
Okey, ben bir bakayım. Kuars lazım mı?
Kuvars da al, aynen al. Kuvars da al, netherrack, ruhumu falan.
Bak. Lokumu ne yapacaksın oğlum? Nether wart bulmadıktan sonra yanıyor.
Ya şey için, dekorasyon için.
Hmm, iyi sen öyle diyor.
Ama netherwart al ama ruhumunu. Yine de.
Tamam. Alayım mı almayayım bir karar ver.
Al al.
Aa, burada olur. Oh mis mis. on dokuz tane var. Ne kadar iyi. Hop. Tamam yeter. Birazcık Nether'a katalım. Ay. Dur şeyi kaybetmeyek de portalı.
Aynen sen bak ona.
Onu bir çocuğum gibi besle.
Ee, o yeri yapışı hızlandırırım belki.
Belki.
Sıkılmayın diye.
Aynen. Aha gaz geldi, çok güzel. Dur. Tamam. Hadi gaz bir.
Sende ne kadar var?
Bir saniye, şu an gazı öldürmekle meşgulüm. Ya da o beni öldürmekle meşgul, öyle bir şey. Yuh. Hepsini karşılıyorum da tutturamıyorum. Ah!
Öldün mü?
Yok. Oyundaki karakter oyundaki karaktere vuruyor, ben kendimi acı çekiyorum.
Ölsen atla yazar ya.
<laughs>
<laughs> Aa bana da gaz vuruyor. At sen. At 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 at. At sana at at.
Ah!
Ne vuracağım oğlum? Gel buraya.
Dur dur dur. Sen onu bana bir ver.
Hı. Hadi. Lan.
Lan yandım yanlışlıkla.
Şimdi bir okum olaydı var ya. Oha. Bedava ne?
Ölüyorum lan.
Ha, creeper patlaması mı bu topun patlaması?
Bunun.
Oha.
Hem yanıyorsun bunda.
Ölüyorum. Ölüyorum. Yok, hangisi daha çok etki veriyor anlamda. Patlatıyor. Ah! Öleceğim üç üç kalp. İlk, ilk kez gazda öleceğim.
<laughs>
Aa doğru, glowstone da toplamak lazım.
Aynen.
Abi bir vuramadım. Geliyorum.
Kanka şu kuarzlar neyse.
Senin için geliyorum.
Aklımdan geçen şey ne ya? Of, tövbe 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 tövbe.
Düşünüyorum oğlum.
Kanka aklımdan <laughs> çok bir şey bir şey geldi.
Hadi. Vurdum be.
Adamsın sen.
Biliyorum. O ne dedi?
Sana demedim.
Adamsın sen diyor. Burada iki kişi oyun oynuyor. Kime demiş olabilir?
Belki zombi domuz adama dedim.
Adam. Zombi domuz zamanına vurayım mı? Orada onlar gelsin bana vur. Ama ben, ben şeyi kaybettim herhalde.
Arkadaş kılıçla şey kazıyorum ya. Ben ruhumu kazıyorum.
Çok akıllısın çünkü sen.
Ama öyle daha hızlı oluyor da.
Kılıçla.
Ha.
Kürekten daha hızlı.
Lan aa, ruhumu kürekle kazılıyordu değil mi?
Çok, çok akıllı ya.
<laughs> Doğru kum. Aynen. Çok akıllıyım.
Bana yeter artık yani. Glowstone var. Glowstone.
Glowstone. Şimdi o tepeye kim çıkacak?
Nerede ki? Aa ben çıkarım. Ben yaparım. I'm get it.
Lapillo.
I can. Şimdi bir tane gazcı koyacak buraya. Vay, çıkacağım.
Ne gülerim ben.
Ay ay. Anca gül. Yetişemedim.
Kuars kaç tane var kanka sende?
Ben çok toplamadım. Dört tane var bende.
<laughs> Kuars topla bayağı o lazım.
Ne yapacağım kuartı?
Ta- dekorasyon.
Oha. Ana! Pigman'e vurdum ya la.
Pigmen mi?
He.
O ne la?
Zombi domuz adama ne diyoruz biz?
Ha.
Ben kaçıyorum dünyaya.
Hadi ben kaçtım. Oh, burada da gireceğim. Şimdi tekrar gireceğim.
Niye?
Bir işe yaramadığını biliyorum ama yine de gireceğim. Bir, bir tane belki beni unuturlar diye.
Ne yapacağım?
Unuttunuz mu beni? Vallahi unutmamışsınız. Ee, ben gidiyorum. Ben dünyaya dönüyorum. Bırakın beni. Ben gidiyorum.
Niye vurdun ya?
Oğlum dalgınlığıma denk geldi, öyle gidiyordum, vurdum bir tane. Neyse.
Öldür oradakileri.
Portalı kırayım mı? Portalı kırayım mı? Kal orada.
<laughs> İkili çekerim.
Tamam ya. Yatağı da kırarım.
Dünyada doğmayacağım mı?
Ha. Bir saniye, bunu düşünmem lazım.
Düşün.
Neyse. Yeter. Hmm. Ben şu bari dağdaki yeri kazayım. Ben burada yatınca sen uyumana gerek yok değil mi ya?
Aynen. Herhalde öyle olması lazım.
Sen öbür taraftasın sonuçta.
<laughs> Tabii.
Aynen. Tamam.
Öbür taraftasın, öbür taraf.
Ne işte? Bu taraf, o taraf.
Aa satayım. Oo lan. Lan kır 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 kır.
Oha! Buralarda bir yerde köy olabilir ha. Üç tane köylü zombi var şu an karşımda.
Neden? Aha ben de, lan. Domuz adama vurdum, öldüm.
Nerede? Ee, ah.
Eşyalar da gitti.
Çok güzel oldu.
Şimdi gidip o eşyaları alması var.
Hele bir alma. Çok ayıp ya.
Ya oğlum dalgınlığıma geldi benim. <laughs> Nasıl vurduğumu görsen sanki normal zombiymiş gibi vurdum.
Onun hiçbir farkı yok. Sadece bir domuz. Aha. İnek.
Baştakiler de dalacak değil mi kanka bana?
Hı, öyle böyle. Görmediyse dalmaz da. Arkadaşlar söylemiştir onu.
Şimdi benim o olduğum yer neresi onu bilmiyorum.
Bilemiyorum. Hı. Kaç dakika oldu kanka?
Bilmem.
Kaçta başladığımızı biliyor musun?
Hayır.
Bir saniye. Ben bu, ben anlayacağım o. yirmi iki otuz dört, yirmi kırkta başlasak. Oğlum yarım saati geçmiş olabilir ha şu an. Yok lan olmamış.
Kan sadece sana daldığım bölge, bölgedekiler şey yapıyor.
Yok oğlum, görenler sadece saldırıyor sana.
Yo. Ben yanına gittim birisinin. Dalmadı.
Yok, saldırdığını görürse sana saldırır.
Ha ha.
Ben öyle biliyorum.
Nerede şimdi itemler ya?
Nerede öldüysen orada.
Nerede öldüğümü bilmiyorum işte.
Şey gibi oldu. Nerede bıraktıysan orada. Heh, ben de evi kaybettim.
Hangi evi?
Allah'ım ya. Sanki şehrimiz var böyle. Çok zengin. Heh, bir daha öldü.
Bilerek öldüm.
Kill çektim ya.
Hmm. Tekrar gidip bulmak için bir daha.
Aman ne? Kendime ışınlandım.
Niye?
Sana ışınlanayım. Dur ha. Abi
Kan gelsene benimle gidek. Bulmaya.
videoyu kontrol etsene ya.
Neden?
On kaç dakika olduğunu bile.
Tamam. Geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar döndük.
Evet şimdi Cem'in
Benim eşyaları arama arıyoruz. Ben buradan gittim, gel kanka.
İyi. Ulan.
Çakılların ne işi var dedim burada. Aslında video izleyerek öğrenebilirdik de neyse.
Ben de Oo, oyunum niye donuyor benim?
Benim de donuyor kanka.
Takılıyor.
Buradan aşağı iniyoruz. Benim aynen aynen takıl yükleniyor ya.
Yok.
Aha burada, tamam buradadır. Burada bir yerde.
Oh.
Aha burada burada.
Pis gibi de kasıyor. Aha gaz.
Gördüm.
Ölmedim. Bana at bana.
Slash tipi zero. Lan tipi de atamıyorum.
Yukarıdayım.
Heh tamam, aldım eşyaları.
Hadi yürü gidek ya.
üç, dört.
Glowstone toplayak gidelim.
Aynen. Nereden toplayacağız?
Sen koy ne? Aa, şuradakileri toplayak.
Ben oradakileri toplayacaktım. Tak gaz sıktı.
Bizim oradakileri toplayak. Bak, öyle
Aynen.
Hem uzaklaşmış olmayız.
Gözden kaybolmayız.
Dur. Şunu. Evet, dur. Hı. Tamam. Ay. Kanka Hex'te başlar mıyız?
Ne? Ha, başlarız.
O zaman bu da bir seri duyurusu.
Aynen. Keşke sürpriz olsaydı.
Yakında seri. E ben de bilmiyordum sürpriz olur mu? Ben sürpriz.
<laughs> Dur şuradaki kuarsları alayım.
Ve çok yakında Punch Club gelecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet.
İkinci bölüm.
Aynen. İnşallah buradaki zombiler hala bana kırgın değildir. Barıştık değil mi? Aynen, saldırmıyorlar.
Yanlışlıkla vurmuştum.
Bir dokundurdum, bir şey yapmadım.
Ah! <clears throat>
Slash T P.
Uzatalım. Ya sen niye geliyorsun buraya? Ya kırma, pickaxe kullanma.
Ne?
Glowstone kırarken bir şey kullanma elinde. Gaz anama. Tamam ben gidiyorum, topladım zaten. Yürü, bende kırk beş tane var. Sanırım kuvars kazıldığını görünce de bunlar saldırıyordu ama emin değilim.
Kuars topluyorum.
Gaz ağlama, ağlama gaz.
Denemek lazım.
Ananı. Neyse. Ben gidiyorum.
Oo, burada bir sürü glowstone var.
Ah! Yarım kalp kaldı lan. Ben gidiyorum.
Kanka bana tipi at istiyorsan burada bir sürü var. Glowstone.
Yok benim yarım kalbim kaldı.
Saklan bir yere.
Dur eve döndüm. Yeter zaten bu kadar var. Şu dağı kazmaya başlayayım kanka ben.
Aynen. Ben de biraz daha glowstone artık kuars toplayıp geliyorum.
Kanka e, dörde dört yer yeter mi giriş için?
Ne?
dört çarpı dört.
Dur bir saniye düşünmem lazım. Yok. altıya altı yap.
Okey.
E, aynı. Şey, obsidyen kaç? Ay, Nether portal kaç santim? Ay,
dörde dört.
dörde dört değil.
dört, dörde beş. dört yer, beş yükseklik. Yok. beş yer, altı.
Ya iki, iki yer.
dört.
dört, dörde dört işte ya.
dörde beş kanka. Uzunluğu üç koyuyorsun ya oraya obsidian.
Uzunluğu üç beş aynen. Uzun.
Aa.
Bana yeri önemli, dur yeri hesaplıyorum.
Tamam ben altıyı giriş yapıyorum. dört. Aa.
iki dört desek, yerde iki tane dört tane desek kan o sekiz tane yap, sekiz.
Oha.
sekiz.
Ben seni ya. Bir de altı yaptık yeter. Yüksekliği altı mı olsun?
Efendim?
Yüksekliği.
Yüksekliği aynen.
İyi yedi yapayım.
Yo beş olsun, beş.
Fark etmez.
Tam obsidyenin yüksekliğinde olsun.
Doldururuz, bir şey olmaz. Diğer beş olsun. Tamam. Hı. Bildim oraya el yapımı şey yaptım. Giriş. Burayı taş pişirir düzeltiriz kanka.
Aç bir. Ha, ne kadar gireyim kanka içeriye?
Ne? <laughs>
Kaç blok içeriye doğru kazayım? Yeter herhalde.
yirmi. on beş. on beş, on beş.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve
Şimdi ben de yardıma geleceğim kanka. Biraz daha toplayayım şunu.
e, zahmet olacak ama yani.
otuz tane bir stek toplayayım.
Glowstone.
Quartz. Sen, sende kaç tane var?
dört. Hı.
Aa, tamam.
Hadi gel buraya ya.
Na, ama portalı bilmiyorum ki kanka nerede olduğunu.
Bekle ben gireyim içeri, T P ol. yirmi beş level olmuşum abi.
yirmi bir bende. Daha çok olurdum da ben öldüm ya.
T P at hadi.
Tamam.
Oh, gaz karşılıyor bizi. Eğer o gazın bombası geleydi şu an nedir portal diye bir şey yok. O ikinci gaz da yardıma gelmiş. T P at da gidelim artık buradan.
<laughs> Dur. Slash T P zero.
Yürü yürü, ben, ben durmam burada, yürü. Geliyor. <laughs> Tecavüz ediyor. Lan. Oha ama
Gir gir gir.
öldüreceğim. Ah!
Çok güzel oldu. Aferin.
Gitme, alın malzemelerimi al, öldüreyim ben. Aldım malzemelerimi.
Dur aldım hepsini neredeyse.
Leon çıplak bekliyor hadi.
Hayır lan. Heh. Gel.
Come on, come on. Malzeme atma.
Dur bekle bir. Şu şu.
Ben iki tane silah atmışım oraya.
Ben sana çakmak attım mı?
Orada olmuş ama. Sen bana mı atmıştın?
Ana.
<laughs>
Yo, yere yanlışlıkla atmışım. Ben de bir anda gitti dedim.
Yemeklerimi ver, setimi ver, şey kılıçlarımı falan.
Kılıç.
Balta.
Kılıç benim olmayabilir ha.
Senin senin.
Dur belki az gibi geldi ama neyse. Hadi neyse, torçlarımı ver.
Al.
Altı tane domuz etim vardı.
Tamam yeter ya. Daha bir şey yok ki.
Tamam daha bir şey istemiyorum zaten. Tamam verme ya.
<laughs>
Gel yatalım. Sonra da hızlandırırız kazarız kanka.
Aynen.
Hoppa yürü.
Niye?
Anladın mı?
Sen git.
Ha öyle. Senin yerin rahat olsun kardeşim, önemli.
<laughs> Hadi ben yattım.
İyi. Üstünü örtmeye gelirim.
<laughs> Saat kaçmış? Tamam.
kırk iki.
Hadi be sen de. Neyse. Videoda düzelteceğiz artık.
O. Ne lan?
Tam ekran yapmayı unuttum.
Hı. Devam ediyoruz değil mi şu an? Sıkıntı yok.
Onu ama düzeltebiliyoruz. Aynen, ben onu öğrenmiştim.
Ne yapıyorsun ha? Gel. Yardım et bana gel.
Nerede?
Gel.
Ender Baba var, dur şunu öldüreyim.
Niye adama karışıyorsun şimdi?
Gel sen buraya. Sen öldürmeden içim rahat etmez.
Çok ender bir adam lütfen. Karışma. Hı.
Lan vuramıyoruz adamı. İki vuruşluk canım var. Ha, Ender gözü düştü.
Hadi hadi gel.
Görmedim ki ben senin nereye gittiğini. Heh.
Ha.
Evet arkadaşlar, hızlandırmaya geçiyoruz.
Başlıyoruz.
You know it was fun. Got the hands I watch him run. You should have saved me some. Let's stop now, boo. Got your me too slow. Say I told you so. I thought I told you not to lie. I thought I told you not to cry. I thought I told you goodbye. I thought I told you not to lie. I thought I told you not to cry. I thought I told you goodbye.
Evet arkadaşlar, döndük.
Evet.
Tamamladık, gördüğünüz gibi koskocaman yer kazdık.
Ben de obsidyenleri topluyorum şu an.
Aynen. Obsidian'i toplayıp Nether'ı koyalım. Ee, bitireceğiz videoyu arkadaşlar. Bir dahaki bölüm dekorasyonunu yapacağız.
Aynen. Evet.
Bir dahaki bölüm başka şey de yapacağız. Şimdi söylemeyeyim.
Şimdi de bilmiyorum.
Söylerim ben sana.
Tamam.
Kazdın mı?
Aa, kazıyorum şu an. iki, iki tane mi kaldı? Üç, dört tane kalmış.
Portal neredeydi lan?
Evin önünde.
Ha, biz evin arkasındayız değil mi? Doğru.
Aynen.
Şş. Domuza bak.
Benim.
Bloğun içinde.
Sen de öyle gözükmüş. Ben de öyle bir şey yok.
Ha, ben de bug olmuş demek ki.
Umutlarını suya düşürdü.
Şş.
Su. Evet can.
Sana bir ibnelik yapıyorum şu an.
Hayır.
<laughs> Ha?
Kazmam ki. Kazmam.
<laughs>
Kazma elimde durur, sana da vermem. Sen de kazamaz. Hadi yürü. Al sen yap, ben unuttum. Ha.
Neyi unuttum?
Nasıl yapıldı?
Nasıl bilmiyorum. ikiye üç işte.
Ya biliyorum da. Biliyorum da işte hani hata olmaz.
Şimdi dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, şuradan gideyim.
Burayı taşla yapmak lazım kanka.
Al işte elmas ka kassana şunu.
Ha bu da piçliğin bir yönü ya. Koy. Bu ne, bu ne alakaydı şimdi? Bu ne iş ya?
Tamam.
Kan şuraları nedir akla olursa?
Neyi? Tamam. Bitirelim arkadaşlar.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye.
Bay bay.